Gastrocnemius kasına transvers friksiyon masajı yapacağız. Bunun için dikkat etmemiz gereken şey, hastanın ayaklarının yataktan sarkmamasına özen göstermemiz gerekiyor. Çünkü burada hastanın zaten ayağının ağırlığıyla ayak plantar fleksiyona gelecek ve bu sayede zaten kas gevşemiş olacak. Bizim istediğimiz de zaten bu. Bunu e, palpe etmek için ise şu şekilde kaldıralım. Şimdi ayağınızı şu şekilde yukarı doğru kaldırın. Bu şekilde tutun. Ben aşağı doğru direnç vereceğim. Bu dirence karşı koyun. Şimdi kaldıralım yukarı doğru. Şimdi tutalım. Gastrocnemius kasının olduğu yerde ağrı hissetmesini bekleyeceğim. Daha sonra hastayı pozisyonlayacağız. Bu şekilde ve sağ elimiz altta kuvveti uygulayacak asıl el olarak. Sol el de buna destek olacak şekilde kası kavrayabildiğimiz kadar kavrayıp bir aşağı bir yukarı aynı derinlikte masajımızı yapacağız. Ellerimizi olabildiğince esneterek liflerin ayrıldığını hissedeceğiz.